Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mini ev eşyalarından beşinciyi açıyorum. Bugün bu ütü setini açıyorum. Arkadaşlar burada ben bu ütü setini açmadan önce size bir şey diyeceğim. Önümde önceden açtığım ev eşyaları var, mini ev eşyaları. Bunların videolarını izlemek istiyorsanız buradaki i işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Size önceden açtıklarımın adını da söyleyeceğim. Su sebili var, elektrikli süpürge var, dikiş makinesi var ve çamaşır makinesi var. Şimdi en sonuncu da ütü aldım. Hemen açmak istiyorum. Acaba bu nasıl bir şeymiş? Arkadaşlar bu arada bu straforlu dediğim gibi. Böyle. Ben bunu şoktan aldım ve yedi liraydı. Bakın bu da straforlu. Bu daha değişik, güzelmiş. Burası da böyle. Tam benim istediğim gibi. Ben çok beğendim ya. İlk defa böyle bir şey gördüm. Sanırım bu ışıklı. Aa evet. Işıklı, bakın. Burada küçücük bir ampul var. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar biz şimdi bunun hemen pilini takıp geliyoruz. Ütümün pilini taktım arkadaşlar. Şimdi hemen ütüyü çalıştırıyorum. Bakın böyle ışıklı. Böyle oyuncaklarımızın giysilerini ütüleyebiliriz. Arkadaşlar bu arada ben size bunu göstermedim iyice. Şimdi hemen göstereyim. Burada böyle straforları var. İçinde böyle küçücük bir ampulü var. Böyle buradan çalıştırmak için düğmesi var. Burada böyle bir etiketleri var. Böyle altı da böyle. Böyle duruyor mu? Hı, durmuyor. Ben birazcık daha... Alt takıldı. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.